Evet gençler, şimdi e, ne yapacağız? Isı sıcaklık konusuna giriş yapmıştık. Isı ve sıcaklık konusunda termometreyi işledik. Termometrenin hassasiyetini inceledik. Bunlarla ilgili size bir şey, bir takım sorular çözdük, bahsettik. E, daha sonra denge sıcaklığına giriş yaptık. Denge sıcaklığı ile ilgili de biraz sorular çözmüştük. E, ben de bugün sizin için şöyle bir şey düşündüm. Bu kısımla ilgili, bunlarla ilgili size bir tekrar hazırladım. Yani e, tabii defterinizdeki tüm soruları çözemem ama hepsinden birer örnekler hazırladım. O birer örneklerden tahtaya yazacağım birazdan. Sizler de lütfen önünüze bir A dört kağıdı alın. Tekrar diye başlık atıp benimle birlikte soruyu yaz ama ben anlatmaya başladığımda kalemini ne yapıyorsun mutlaka? Bırakıyorsun. O zaman şöyle bir konuyla ilgili tekrar sorularına geçiş yapalım. Hadi. Soru bir diyorum. Suyun kaynama noktası yüz elli, suyun donma noktası ise eksi on x olsun. Yani bir X termometresinden bahsediyorum. Arkadaşlar Celsius termometresinin elli santigrat derece okuduğu yerde X termometresi kaç X gösterir diye size soruyorum. Biliyorsunuz ki termometrelerde özel e, değerlerimiz vardı. Mesela Celsius'ta donma noktası sıfır, kaynama noktası yüz ya da Fahrenheit termometresinde otuz iki iki yüz on iki gibi değerler veriyor. Ama adam sana bak çok yani büyük bir kıyak geçiyor burada. Diyor ki sen zahmet etme, ezberleme. Zaten bir zahmet Celsius'ta sıfır ve yüzü bil diyor. Ben senin için bir termometre seçiyorum. Adına X termometresi diyorum ve donma ve kaynama noktalarını veriyorum. Okey. Hemen hatırlayalım. Ne yapıyorduk? Şöyle üç bölmemizi çiziyorum. Bu birinci termometrem. Bir termometre daha çiziyorum. İkinci termometre. X termometresi, Celsius termometresi. Hatırlayalım. En alt noktamız bizim neyimizdi? Donma noktamızdı. Orta noktamız bizim okunan değerimizdi. Buradaki değerimiz neydi? Kaynama noktasıydı. Şimdi değerleri yerine yazalım. Bana kaynama noktasının yüz elli olduğunu söylüyor. Hemen buraya yüz elliyi yazdım. X termometresinin donma noktasının eksi on olduğunu söylüyor. Geldim elli santigrat derece ölçüldüğüne göre yani okunan değerimin elli olduğunu söylüyor bana. Peki sen biliyorsun ki Celsius termometresinin donma noktası sıfır, kaynama noktası kaçtı arkadaşlar? yüz. Bana elli santigrat derece X'in ne kadar okuyacağını soruyor. Ne yapıyorduk bu sorularda? Ortadan en altı çıkarıyorduk. X eksi eksi ondan ne geldi? X artı on.
Bölü yüz elli eksi eksi ondan yani yüz elli artı ondan yüz altmış eşittir. elli eksi sıfırdan elli bölü yüz eksi sıfırdan yüzü yazdım. Dikkat! Şık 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 gitti. Şık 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 gitti. İçler dışlar çarpımı yazıyorum. bir çarpı x x, bir çarpı on on, on altı ile beşi çarpıyorum. seksen. X buradan kaç geldi gençler? yetmiş geldi. Hemen soru ikiye geçelim. Grafik şeklinde de size sorabilir demiştim. Mesela şöyle çizdim. Şuraya eksi kırk yazdım. Celsius termometresi olsun, X termometresi olsun. Şuraya yirmi yazdım. Şurası da sıfır. Bana X termometresinin mesela neyini sorsun? Kaynama noktasını sorsun, soru işareti. Sen zaten biliyorsun ki adamın sana bunu vermesine gerek yok. sıfır, yirmi Celsius termometresindeki kaynama noktam neydi? yüz. Yazdım. Bana X'i soruyor. Okey, çözelim. Birinci yol benzerlikten git demiştim. Birinci yol benzerlik. Hemen yapalım. yirminin kırk oranı yirmi bölü kırk eşittir yüzün tamamının oranı, yani yüz bölü x artı ne diyorum? kırk. Hey dikkat! Şurayla yani bu sıfırla bu sıfır gitmez ya da bunları bölemezsin. Neden? Toplama işlemi var. Hemen şurayı sadeleştiriyorum. bir bölü iki oldu mu? İçler dışlar çarpımından iki ile yüzü çarptım. iki yüz eşittir. bir ile x'i çarptım x. bir ile kırkı çarptım kırk. X buradan kaç geldi? yüz altmış. Gülücük önemli. Soru üç yapalım. Aa yok. İkinci yolu da anlatayım size. İkinci yol. İkinci yolda ne yapayım? Hocam ben benzerlik kuramıyorum. Okey, olabilir. Sana kalmış. İkinci yolda dedim ki size. Ya tutmuş bunu böyle yatırmış. Hiç önemli değil. Al sen bu termometreyi bu halde çiz. Alıyorum şimdi bak. Celsius'u aynen çiziyorum. Çizdim. sıfır, yirmi, yüz. Bir X termometresi vermiş sana. Eksi kırk, sıfır sana burayı soruyor. Hemen yazalım. yirmi eksi sıfırdan yirmi bölü yüz eksi sıfırdan yüz eşittir. sıfır eksi eksi kırktan, bak şuradaki eksiye dikkat et. Kendini de beni de yakma. sıfır eksi eksi kırktan kırk bölü x eksi eksi kırktan ne geldim? X artı kırk. Tekrar ediyorum. kırk ile kırk birbirini götürmez. Toplama işlemi var. Burayı sadeleştirebilirsin. bir bölü ne geldi? beş. kırk ile beşi çarptım. iki yüz eşittir x artı kırktan x eşittir kaç geldi? yüz altmış geldi. Soru üçe geçelim şimdi.
Termometreleri böyle tekrar ettim. Termometre daha e, farklı soru tarzı çözmeye gerek duymuyorum. Soru üçte biraz da şu ısı sahası muhabbetine değinelim sizinle. E, sıcaklık zaman olsun. X, Y. Şuraya T diyorum. Büyük T sıcaklık, küçük T zaman. iki T, T'ye iki T idi. Özdeş ısıtıcı. Size ısı sağları oranını soruyorum. Biliyorsun ki ısı sahasını biz büyük C harfiyle gösteriyorduk. Küçük c öz ısıydı, ısı sahası büyük C ile gösteriliyordu. Isı sağları oranı C X bölü C Y'yi sorsun bize. Zamanı ne diye alıyorduk? Isı olarak alıyorduk. Yani burası T ise Q, burası iki T ise burası nedir? iki Q. Süpersiniz. Devam ediyorum. C X eşittir Q eşittir M C delta T değil miydi? Isı sahası kütle ile öz ısının çarpımıydı. Yani şuraya ne yazıyorum? Kocaman büyük C. Q eşittir büyük C çarpı delta T'den. Büyük C'yi çektiğiniz zaman ne elde ettiniz? Q bölü delta T'yi elde ettiniz. O zaman gelin şimdi yazalım. X'in ısısı kaç? Q bölü sıcaklık değişimi. Dikkat! Bir şeyin başına delta gelmesi demek sondan ilki çıkar demek. Sıcaklığıma bakıyorum. X'in son sıcaklığı iki T, ilk sıcaklığı sıfır. Adam seni şaşırtmak için tutar bunu buradan da başlatır. Yalvarıyorum, sondan ilki çıkarmayı unutma. iki T'den sıfırı çıkarttım, iki T dedim. Ya şunu kısaltarak yazalım. bir bölü ne geldi burası? iki. Katsayıyı yazdım. Büyük C'ye eşittir diyorum şimdi. Y'nin ısısı kaç? iki Q bölü sıcaklık değişimini yaz diyor bana. Y'nin son sıcaklığı T, ilk sıcaklığı sıfır, T eksi sıfırdan ne geldi? T. Bölü burası ne geldi? iki. Bana X'in sahasını, Y'nin sahasını oranı soruyor. bir bölü iki, ikiye böldüğüm zaman cevabım kaç geldi? dört geldi. Soru dört diyelim. Şeylerle ilgili de soru çözelim. Sırasıyla kütleleri M, üç M, öz ısıları üç C, C olan sıvılar, sırasıyla kütleleri M, üç M, öz ısıları üç C, C olan sıvılar e, yalıtılmış bir kapta karıştırılıyor.
X sıcaklıkları T üç T olduğuna direkt şunu soruyorum. Denge sıcaklığı nedir? Hemen hatırla. Denge sıcaklığının formülü neydi? M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki bölü M bir C bir artı M iki C iki idi. Yazalım şimdi. T denge eşittir M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki bölü M bir C bir artı M iki C iki. Hocam bu kadar mı? Hayır. üç tane varsa üç tane yaz, seriyi devam ettir. T denge sıcaklığı. Kütlem ne? Söyle bana. M. C'miz ne? üç C. Sıcaklığım ne? T. Artı diyorum. Kütlemiz kaç? üç M. Öz ısımız C. Son sıcaklık, yani ikinci sıcaklığı demek istedim. Kaç? üç T bölü M çarpı C yazıyorum. Çarpmada biliyorsunuz ki katsayının nerede olduğunun bir önemi yok. üç M C artı üç M C diye yazdım. Buradan T denge eşittir. Gençler şurası üç M C T, burası üç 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 çarpı dokuz M C T. Topla on iki M C T bölü altı M C'den şık şık şık. M C'ler gitti. on ikiyi altıya böldüm. Ne geldi? iki T geldi. Gülücük önemli. Soru beş. Bir çay, e, bir çaydanlık su ile doldurulup yanan ocağa yerleştirildiğinde bir diyorum. Isısı artar. iki diyorum. Sıcaklığı artar. üç. İç enerjisi artar. Hangileri doğrudur? Ne demiştik? Isı asla kıyaslanamaz. Isı artar, ısı azalır gibi cümleler kesinlikle ve kesinlikle neydi? Yoktu. Sen bir cümlede, yani bir maddede ısı artar, ısı azalır, K'nın ısısı L'nin ısısından daha fazladır diye gördüğün zaman ne yapıyorsun? Üzerine çiziyorsun. O zaman hemen yapalım. Şimdi bir çaydanlık suyla doldurup yanan ocağa yerleştiriyoruz.
Çaydanlığa suyu koydunuz, ocağa getirdiniz. Yanan bir ocağa, altına işte ateşe verdiniz. Gençler, şimdi ısısı artar diyor. Bak ısıyla sıcaklık farklı terimlerle. Isı artar azalır diye bir şey yoktu. Üzerine direkt ne yaptım? Çizdim. Yanlış. Sıcaklığı artar. E doğru. Sonuçta bir ısı alıyor, sıcaklığı artar. İç enerjisi artar. Neydi bu? Toplam enerjisiydi. Kinetik enerjisi artıyor. Sıcaklığı arttığı için iç enerjisi artar. Cevabımız nedir? iki ve üç. Soru altı diyelim o zaman. T K, T, T L, beş T. Isıca yalıtılmış kaba konuluyor. Ve diyorum ki denge sıcaklığı dört T olsun. Buna göre bir. K'nın ısı değişimi L'nin ısı değişimine eşittir. iki. K'nın kütlesi L'nin kütlesinden küçüktür. üç. K'nın ısı sığası L'nin ısı sığasından, karıştırmayın diye şöyle ısı sığası yazıyorum, küçüktür. Hangileri kesinlikle doğrudur? Kesinliğin altına ne yapıyorum? Çiziyorum. Hemen hatırla. Bunu nasıl yapıyorduk? Demiştim ki size K sıcaklığını yaz, L sıcaklığını yaz, denge sıcaklığını ortaya yazalım. Hadi yapıyorum şimdi bak. K dedim, denge sıcaklığı dedim, L dedim. Hatırla, K'nın sıcaklığı T, L'nin sıcaklığı beşti. Denge sıcaklığımız kaç? dörtte. Aradaki farkı alıyorum üç. Aradaki farkı alıyorum bir. Hey, ne yapıyorduk? Bak tekrar ediyorum. Denge sıcaklığını ortaya yaz. Birinci basamak cepte yazdım. Aradaki farkları al. Farkları aldım. dörtten bir çıkarttım üç. beşten dördü çıkarttım bir. Şimdi çapraz çarpı ne yapıyorum? Isı sığasıyla çarptım. Burası büyük C. üç ile C'yi çarptım. Burası da büyük üç C. Şimdi şunu net bir şekilde bana söyleyebilirsin değil mi? Bak ne yapıyorum? K'nın ısı sığası C, L'nin ısı sığası üç C. Yani K'nın ısı sığası L'nin ısı sığasından daha küçük. Ben bunu kesinlikle görüyorum ve kesinlikle de söyleyebiliyorum. O zaman yes, bu nedir? Doğru. Geldim, K'nın kütlesi L'nin kütlesinden küçüktür diyor. Şimdi bana bir yaklaş, iyi dinle burayı. Isı sığasının formülü kütle çarpı öz ısı değil miydi? Isı sığasının formülü kütle çarpı öz ısı değil miydi? Bak şuraya M K C K yazdım. Şunun önünde ne var? üç katsayısı var. Şimdi ben şunu biliyorum. M K çarpı C K, M çarpı C ısı sığasını verir. Okey. üç katsayısını önüme aldım. Isı sığasını açarak yazdım. M G çarpı C L. Şuna dikkat et.
Bu bir, bu bir olabilir. Okey, bana biri verdi. Ama şuraya bak. L'nin kütlesi bir, öz ısısı üç olabilir. bir ile üçü çarptım, bana üçü verdi. Şimdi gençler şuraya iyi de bakın. Büyük C, büyük üç C dedim. Karnımda kim var? Kütle ve öz ısı var. Karnımda kim var? Kütle ve öz ısı var. Yalnız ben buraya üç yazdım da sen de bunu şöyle yapma. üç M L, üç C falan, hayır böyle bir muhabbet yok. Yani bu üç bunun önündeki C'yi açtım ya, o yüzden yazdım. İsterseniz sileyim, kafanız karışmasın. Şimdi şöyle olabilir gençler. L'nin kütlesi üç, C'si bir olabilir ya da kütlesi bir, C'si üç olabilir. bir çarpı üç de yazabilirsin, üç çarpı bir de yazabilirsin. O yüzden ben kütleleri için kesin bir yorum yapamıyorum. Bak doğru olabilir deseydi evet doğru. Yani M K bir, M L üç olabilir. Olabilir deseydi ihtimallerle konuştuğum için kabul edebilirim. Kesinlik sorduğu için ne diyorum? Yanlış. Peki geldim birinci. Size demiştim ki denge sıcaklığı demek her iki maddenin artık son sıcaklığı demek. Yani ortak bir yerde buluşmaları demekti. Ve size bununla ilgili kural yazarken ne demiştim? Sıcaklıkları farklı iki madde birbiri arasında ısı alışverişi yaparlar. Isı aynı zamanda neydi? Bir enerjiydi. Ve bunlar ortak bir denge sıcaklığına geldiği zaman ısı alışverişi duruyordu. Yani bunların son sıcaklıkları aynıydı. Bir diğer altın kuralımız neydi? Isı değişimleri aynıydı. Bakıyorum K'nın ısı değişimi L'nin ısı değişimi eşittir demiş. Doğru. O zaman cevabım ne olacak? bir ve üç olacak. Gülücük önemli. Soru yedi diyelim şimdi. Şöyle güzel okulumu reklam yapayım size, böyle final yazıyorum. Hop çizelim şimdi. Gençler şöyle ne yapalım? Nasıl bir soru yazalım? Sıcaklık değişimi diyeyim. Şuraya da kütle yazalım. Yes. Değerlerimizi verelim. iki T'ye M olsun. üç T'ye iki M olsun. Buraya da M iki T dedim. Yani iki M, şuraya sıcaklık yazmışız. T diyelim. Ee, bunlar özdeş ısıtıcılarda, özdeş ısıtıcı diyeyim. Eşit sürede ısıtılıyorlar. Buna göre F, M, L'nin aynı madde olup olmadığı hakkında hakkında yorum yapalım.
Şimdi hemen bir hatırlatma. Q eşittir M C delta T. C öz ısı, maddeler için ayırt edici bir özelliktir. C'yi çek. Çekmeden de çözebilirsin. Bu sana kalmış. Q bölü M delta T dedim. Özdeş ısıtıcı deyince ne yapıyorduk? Isılarını aynı alıyorduk, hatırla. Hemen şu tarafa geçiyorum. C F'yi yazalım. Önce bana ne diyor? Isıyı yaz diyor. Aynı ısıda oldukları için ben Q dedim. Sen iki Q'de, üç Q'de, dört Q'de beni ilgilendirmiyor. Devam ediyorum. F'nin kütlesi kaç? M. Sıcaklık değişiminin iki T. Bak sonucum ne geldi? bir bölü iki. Şimdi C, N'yi yazıyorum. Isımız Q, kütlemiz iki M, sıcaklık değişimimiz üç T, yani bir bölü altı geldi. L'yi yazıyorum. Q bölü kütlemiz kaç? iki M, sıcaklık değişimi T, bir bölü iki. C madde için ayırt edici özellik olduğu için sonucu aynı çıkan nedir? Aynı maddedir diyebilirim. O zaman F L aynı madde olup N farklıdır. Ee, şimdi sevgili öğrencilerim, birazcık tekrarlarımızı yaptık. yedi soru çözdüm sizin için. Bunlar da sizin için yeterli. Ee, bol bol tekrarlarımızı yapmayı unutmuyoruz. Ama tekrarlarımızı nasıl yapıyorduk? Okuyarak değil, yazarak yapıyoruz. Ee, siz bunlarla ilgili sorular çözdüğünüzde, anlamadığınız sorular olduğunda mutlaka bana okulumuzun sizin için e, oluşturduğu WhatsApp grupları var biliyorsunuz. WhatsApp grubundan sorularınızı bana gönderebilirsiniz. İstediğiniz vakitte sorularınıza size yardımcı olabilirim. Ekstra olarak lütfen kendinize iyi bakın, e, bol bol vitamin alın, e, sağlıklı günler diliyorum.